Devletin varlığı ve bağımsızlığını.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yoğun bir hafta yaşanacak. yirmi sekizinci dönem için yeni meclis başkanı seçimi yarın yapılacak. Meclis Başkanı adaylığı için başvurular bugün gece yarısına kadar sürecek, yarınsa oylama yapılacak. Meclis Başkanı seçimi için ilk iki turda dört yüz milletvekilinin oyu gerekiyor. Bu oy oranı yakalanamazsa üçüncü turda salt çoğunluk Meclis Başkanı seçimi için yeterli olacak. Sonrasında Meclis Başkan Vekilleri, katip üyeler ve idare amirleri de belirlenecek. Yarın yeni atanan bakanların da Meclis Genel Kurulu'nda yemin etmesi bekleniyor. AK Parti İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin ortak imzasıyla Meclis Başkanı adayı gösterildi.
İstanbul Milletvekilimiz, AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Numan Kurtulmuş Bey'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci yasama dönemi içerisinde Meclis Başkanlığı konusunda aday olarak göstermiş bulunuyoruz. Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilimiz Erkan Akçay Bey ile beraber bu teklifi, bu aday önerisini yapmış bulunuyoruz. Türkiye yüzyılına yakışır bir dönemi inşallah Gazi Meclisimizde oluşturmayı arzu ediyoruz.